Beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin.
Ile selamlar arkadaşlar. Ben İsmail Bs. İsmail Bs kanalına hoş geldiniz. Bugün ev ve çıkarma taktiğini deneyeceğiz arkadaşlar. %80 %90 oranıyla oluyor. Lütfen yine söylüyorum. Yorumlarda olmuyor yazmayın. Yüzde yok. Onda 9'unuz yapıyor. Onda biriniz yapamıyor olabilir. Her zaman öyle olur arkadaşlar zaten. Yapamayanlar bir daha videoyu izlesin. Bir de şöyle söyleyeyim. Eve çıkarma taktiğinde şu an biz deniyoruz. 30'da 30'a kadar biriktireceksiniz. Şu 30. mega kutuda yüksek ihtimalle çıkıyor arkadaşlar. Başka mega kutuda çıkmıyor. Bu oyunun kuralıdır. Haberiniz olsun. Lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen taktiğimize geçiyoruz. Bir dakika, ne çıkmış ya? Ha şey, evet. Nerede bu? Nerede? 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 Hı, evet, bunu çıkarmıştım ben. Neyse. Arkadaşlar taktiğimize geçiyoruz. Buradan en son eklenen karakter olan Eve deniyoruz. Oh. Arkadaşlar şu 4 robottan her birine birer hasar vereceksiniz. 1 1 1 ve 1. Sonra oto olarak tam büyük robotun üstüne atıyorsunuz ultiyi. Vursun arkadaşlar, hasar bir kere hasar yiyecek. Ulti. Başka yok. Ah. Ultiyi attık mı hemen emoji atıyoruz. Ve bunu öldürmeye çalışıyoruz. 1 3. Öldürdük mü arkadaşlar bu ultiyi çalının ortasında ya da bir dakika şöyle. Çalının ortasındayız. Çalının ortasında atıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan gidiyorsunuz. Küçük robotlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada, tam şurada emoji atıyorsunuz ve bunların hepsini öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu özel ipucu var. Eve çıkartmanın ipucusu. Yani çok, yani %90 falan oluyor arkadaşlar. Ama 30. kademede. Ben şu an 20. kademede denemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ulaşamadım çünkü çok görevim yoktu. Görevin yenilenmesi lazım. Sonra 30. kademeye geldiğimde yine aynı ev ve çıkarma taktiğini uygulayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Burada emek harcıyoruz. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Öldürdük değil mi? Ya da bir daha öldürelim.
Yarısını öldürdük diyelim. Arkadaşlar buradan da şu ortada gelip emoji atıyorsunuz. Ve hemen çıkış yapıyorsunuz. Hemen. Sonra buraya geliyoruz. Profile geliyoruz. Ev ve nerede, ev ve nerede, ev ve nerede? En son eklenen ev olan karakterine böyle basıyoruz. Bir şöyle 1000 kere falan basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar özel ipucu var. Şimdi göstereceğim size. Orayı yapmazsanız taktik hiç olmaz, haberiniz olsun. Sonra bana yorumlarda gelip olmuyor falan yazmayın. Lütfen taktiği iyi dinleyelim. Zaten yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen. İyi dinleyin, yaparsınız. Yapamayanlar için şimdi de olmayabilir. O kadar kutu biriktirdim ama olma ihtimali biraz az çünkü 30. kademeye gelmedik. 30. kademede çıkıyor arkadaşlar. Çünkü neden 30. Kademedeki mega kutudan? Çünkü kuralları böyle. Zaten her zaman karaktere gelirseniz bir dakika. Arkadaşlar burada bitiriyorum bunu. At rengimizi de hangisini yapıyorduk İsmail? Evet bu üçüncü. Aynen bunu yapıyorduk arkadaşlar. Bir de profil neyse. Arkadaşlar zaten burada yazıyor, göstereyim. Heh. Burada diyor ki kutulardan eve çıkması için 11. sezonun 30. kademede ulaşman gerek diyor. O yüzden 30. yani Brawl Pass'i açmaman bile yok. Brawl Pass'i açmazsan bile 30. kademede çıkma ihtimali çok diyor. Arkadaşlar özel ipucuya geliyoruz ayarlardan. Dilimizi Suomi, şu Türkçenin yanındaki yok. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Unuttum. Suomi'nin yukarısında P, Y, C, K, K, N, N diye bir dil var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim gerçekten. Sonra yine ayarlara geliyoruz. Burada Quiet, aynen Quiet adı Quiet'ti. Ona basıyoruz arkadaşlar konum olarak. Bir dakika. Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Oh. Arkadaşım yaptı. Ona gerçekten ev çıktı. Ben de yapayım dedim. Bir de size şey önereyim dedim en azından. Belki siz yaparsınız. Arkadaşlar yapabildiyseniz lütfen yorumlara gelir misiniz? Yazarsanız çok iyi olur. Bir de abone olmayı lütfen unutmayın. Benim için çok büyük destektir arkadaşlar. Ve yeni taktikleri öğrenmeniz için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Nerede bu ya?
Nerede, nerede, nerede? Ne oluyor ya? Nerede o? Arkadaşlar bulamadık. Nasıl ya? Nasıl bulamayız ya? Bir dakika, geliyoruz şöyle. Andrew KV diye hatırlıyorum ben. Yok, bu değil, bu da değil, bu da değil. Arkadaşlar gerçekten özür dilerim. Nasıl bulamadım ya? Buralarda bir yerlerdeydi de unuttum yerini arkadaşlar. Özür dilerim. Zamanınızı harcıyorum ama. Bir dakika. G, M, G, V, K, V, K, V nerede? K, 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 K. Kırkizistan, Kırgızistan. Arkadaşlar bulup geleceğim, bir dakika. Arkadaşlar bulup geldim lütfen. Ya benim seçtiğimin yanındaymış. Bir dakika, YBC mi? Ne alaka? Çıkıyor. Kuwait adında bir konum var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Bastık mı arkadaşlar? Hemen taktiğimize geçiyoruz. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar? Mega kutuya başladık. Hadi. 48 yazdı. Çıkmadı arkadaşlar. Bir dakika. Kime verelim? Verdik. Neyse. Çıkmadı. Bundan çıkacak mı bakalım. Çıkmadı. Neden çıkmıyor ya? Bir dakika. 43 hadi be. Bundan da çıkmadı. Hadi be. Arkadaşlar dediğim gibi olmama ihtimali vardı çünkü 30. kademede açılıyordu arkadaşlar. Yani dediğim gibi siz de biliyorsunuz. 30. kademede çıkması çok yüksek bir ihtimal arkadaşlar. O yüzden bu taktiği 30. kademeye geldiğinizde, buradaki 30. kademeye geldiğimizde bu mega kutu, ona bastığınızda zaten çıkıyor arkadaşlar. O yüzden yani yapabilirsiniz eminim. Haberiniz olsun yani. Yani çıkma ihtimali çok arkadaşlar dediğim gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.